Herkese merhaba ShiftDelete izleyenleri. Şu anda ShiftDelete ofisindeki masanın üstünde beni ve iPhone SE 3'ü görüyorsunuz. Bu telefonu çok uzun zamandır bekliyorduk. Çünkü Apple'ın en yeni ve en güçlü, en uygun fiyatlı telefonu. Durun, uygun fiyatlı dedim diye hemen yorumlarda bana kızmayın. Çünkü iPhone 13 Pro Max şu anda burada Apple A15 Bionic işlemcisini kullanıyor, 30 bin lira ya da iPhone 13'ü düşün 18 bin lira ama bu telefonda aynı işlemcileri kullanıp 11 bin liraya satılabiliyor. Arada bir fark var. Bu telefonun ekranı biraz daha küçük olabilir. Face ID'yi kullanmıyor olabilir. Bazı özelliklerden mahrum olabilir. Peki bu telefonu merak ediyorsanız ve tam da iPhone mu alsam acaba diye düşünürken uygun fiyatlı iPhone gelmiş diye düşünüyorsanız gelin kutusundan çıkartalım. Nerelerinde neler var buna bir bakalım. Alınır mı alınmaz mı videonun sonuna doğru karar verelim. Yukarıda bir tepe kamerası var ve tepe kamerası ile beraber sizlerle kutuyu açmış olacağız. Gelin şöyle sizlerle beraber Apple'ın yeni ürününün kutusuna beraber bakalım. Görmüş olduğunuz gibi burada iPhone SE 3'ün tasarımını görebiliyoruz. Bu arada iPhone 6s kutusunda da ben hatırlıyorum. Burada direkt olarak telefonun kendisi bulunuyordu. Onun gibi bir tasarım burada kullanılmış. Bu tarafa baktığımızda herhangi bir bilgiyi göremiyoruz. Sağ tarafa baktığımızda yine iPhone yazıyor. Alt tarafta da yine logo bulunurken üst tarafta da farklı detaylar var. Şimdi şöyle arka tarafa doğru çevirdiğimde burada iPhone SE'yi görebiliyoruz ve kutunun içinde neler olduğunu da buraya bizler için yazmışlar ve burada telefon hafızasıyla alakalı bilgileri de bizlere göstermişler. Mesela bu kutunun şu kadarcık ince olmasının bir sebebi var. O da nedir? Büyük ihtimalle kutunun içerisinde adaptör çıkmayacak. Çünkü diyor ki Apple zaten dünyanın her yerinde adaptör var, daha ne yapacaksın diyor ve görmüş olduğunuz gibi adaptörü kutudan çıkartıyor. Şimdi madem jelatin yok bu kutu nasıl açılacak derseniz bakın burada bir bant var. Şimdi bu bandı şöyle sizlerle beraber açıyorum ve görmüş olduğunuz gibi birinci bant açıldı. İkinci banda geçiyorum ve ikinci bant da sizlerin gözleri önünde açılmış oldu. Artık kutu şu şekilde açılabilir. Bu arada çok kolay açıldı ve işte o telefon şu anda ellerimizde. Size bir şey söyleyeyim mi? Bildiğin simsiyah gibi ama çok da siyah değil. Farklı bir rengi var. Bu rengi gece yarısı rengi diyor ve kırmızı ve yıldız ışığı adında farklı renklerde Apple bizlere sunuyor. Şöyle biraz ışığa tutacağım ama gerçekten göstermesi çok zor bir renk. Hani ne taraftan göstersem siyah kalacakmış gibi bir hissiyat var. Ön tarafa baktığımızda da burada telefonu görebiliyoruz. Bir şey söyleyeyim mi? Bu kadar küçük bir telefonu kullanmayalı uzun zaman olmuş. Şöyle çıkartıyorum sizlerin gözleri önünde ve telefon artık jelatinsiz bir şekilde ellerimizde. Şuna bir bakın. Tatlı, gayet tatlı. Şimdi bu bir kenarda dursun, tamam mı? Ben hemen diğer şeylere bakacağım. Buralarda neler var diye şimdi sizlerle beraber bakalım. Burada tabii ki bir tane Lightning girişimiz var. Peki bu ne işe yarayacak? Şöyle hemen şunu göstereyim. Sizler Apple'ın internet sitesine gireceksiniz. Tabii adaptörünüz yoksa ya da Type-C'li bir adaptörünüz yoksa, bakın ucu böyle olan bir adaptörünüz yoksa Apple'ın internet sitesine gireceksiniz ya da lisanslı ürünleri alacaksınız. Ardından adaptörü bu kabloyu taktıktan sonra diğerinde şöyle hemen iPhone'a takacaksınız. Bakın gördüğünüz gibi bu işlem bu şekilde.
Tamam, gelelim diğer kutunun kalınlığına. Buralarda ne var diye bir bakalım. Şöyle çıkartıyorum. Bunun içerisinde de görmüş olduğunuz gibi sim kartı çıkartmamız için bir aparat bulunuyor. Gerekli bilgiler ve Apple'ın sticker'ı bulunuyor. Hemen ben bu heyecanla beraber bu sticker'ı alayım. Tamam mı? Şöyle şu tarafa yapıştırayım. Şurada dursun. Şöyle tatlı bir şekilde. Bu arada yani hani adaptörü falan çıkartıyorsun. Şunları bir QR koda da koyabilirsin. Sticker'ı da atabilirsin ama Apple herhalde bunları zamanla yapacaktır diye düşünüyorum. Şimdi gelelim en heyecanlı kısma. Şu telefonu bir açalım sizlerle beraber. Elma logosunu bir görelim. O sırada ben bir masayı da bir toparlayayım. Hemen sizlerle beraber yapacağım şey şu. Bana nasıl bir hız sunuyor? Arayüz neler? Buna bakacağız. Ve gördüğünüz gibi Hello yazıyor. Şunu merak edebilirsiniz. Bu telefon neden uygun fiyatlı? Bilmeyenler için anlatmaya çalışayım. Şimdi benim burada bir iPhone'um var. iPhone 3 Pro Max zaten hani büyük bir telefon eyvallah ama bakın şöyle sizlere göstermiş olayım. Aradaki fark bu denli, yani bu denli büyük ve bu telefonun içerisinde kocaman çerçeveler falan var. Şimdi o detaylardan da bahsedeceğim. Hemen merhaba diyor. Ortadaki tuşa basıyorum. Ardından da burada Türkçeyi buluyorum. Hemen aşağıya doğru kaydıracağım ve burada Türkiye'yi de bulacağım sizlerle beraber. Şöyle Türkiye'yi seçtim. Şimdi hızlı başlangıç diyor. Elle ayarla dedim. Hemen yazma ve seslendirmeyi de burada kendim ileri dedikten sonra SDN Deco ağına bağlanacağım. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Küçük, yani bayağı küçük, yazarken zorlanıyorum ya. Hemen şöyle yazayım. Bir Wi-Fi ağı seçin dedi. SDN Deco'yu seçtikten sonra sonraki diyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim. Burada klavye yazarak şifreyi girdim ama gerçekten telefonun küçük oluşu beni biraz etkiledi. Tamam, ben en büyük iPhone'u kullanıyorum ama bu telefonda biraz küçük. Hemen kurulumu gerçekleştirdikten sonra sizlere tabii ki telefon özellikleri hakkında bahsedeceğim. iPhone etkinleştirilmesi biraz sürebilir diyor. Bu sırada tasarımsal özelliklerden bahsedebileceğimi düşünüyorum. Telefon bu kadar. Bakın avucunuzu açın ve telefonun ne kadar olduğunu tahmin edebilirsiniz çok rahat bir şekilde. Alt tarafta burada bir Touch ID'miz bulunuyor. Touch ID'yi şu anda çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Bu arada internet sıkıntısı yaşadım. Touch ID'yi çok net bir şekilde şu anda burada görebiliyorsunuz. Buraya bastığınızda direkt olarak parmak iziniz okunacak. Ardından da telefon kilidi açacak. Face ID yok. Çünkü uygun fiyatlı bir telefon istiyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi çokça kalın çerçevelerimiz burada bizleri karşılıyor. Arka tarafta da biraz sonra bahsedeceğim gibi tek bir kameraya sahibiz. Hemen bir internet problemini halledelim. İnternete bağladıktan sonra sıradaki adım Touch ID. Tam bahsettikten sonra gelmesi hoş oldu. Touch ID ne kadar hızlı bilmeyenler için bir hatırlatalım. iPhone 6'dan sonra 6s'te Touch ID'yi iki katı hızlandırmışlardı. O günden bugüne bir güncelleme gelmedi ama zaten basar basmaz açıyordu. Hani daha böyle güncelleştirecek bir detayını kaldığına inanmıyordum. Parmağınızı aynen bu şekilde okutuyorsunuz. Hemen şöyle Diğer telefonlara nazaran yüzle değil parmakla bunu gerçekleştiriyorsunuz. Sürdür diyorsunuz. Bir parola istiyor benden. Hemen burada parola seçeneklerine geliyorum. 4 basamaklı bir sayısal kod. Hatta hemen şöyle 00 yapalım ve dünyanın en zor şifresini sizlerle beraber gerçekleştirmiş olalım. Gerçekten telefon küçük ama ele oturması çok güzel. Yani özellikle ben iPhone 3 Pro Max'ten sonra iPhone 3 mini kullandım bir süre. Sabah uyandığınızda ya da işte yolculukta otobüsteyken tek elle telefon kullanma deneyimi bu telefonlarda gayet güzel. Karşımıza uygulama ve veriler seçeneği çıkıyor. Ben uygulama ve verileri şu anda aktarmayı istemiyorum ve hemen sizlerle beraber burada benden bir Apple kimliği istiyor. Madem yeri geldi hemen ona da bir giriş yapalım. Şimdi ben kimliğimi girdikten sonra hüküm ve koşullar diyor. Yani yıllardır iPhone kurarım, bir defa bile okumadım. Siz okuduysanız bana deyin, hani senden tarla istemiyorlar ama ileride çoluğun çocuğun rızkını alabilir gibi yorumları bana gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi Apple kimliğini burada Mac parolası istedi. Vallahi Mac'in parolasını unuttuğum için iPad'in parolasını girdim. Hesabımın girili olduğu cihazlardan bir tanesinin parolasını istedi. Apple'ın da en çok bu özelliğini seviyorum. Yani gizlilik, güvenlik en had safhada. Bu iPhone'u yapılandırın diyor. Hemen sizlerle beraber sürdürelim. Yeni bir iPhone aldığınızda karşınıza neler çıkıyor? Buna sizlerle beraber bakmak istiyorum. Burada uygulamalar ve veriler, ayarlar, Siri ve görünüş gibi daha fazla gibi birçok ayarı gerçekleştireceğiz gibi duruyor. Bu arada eğer böyle bir simge görüyorsanız internetinizin yavaş olduğunu anlayabilirsiniz. Ve burada iCloud Plus hakkında bana bilgiler verebiliyor. iCloud Plus hakkında bizim bir videomuz var. Onu izleyebilirsiniz. Zaten burada da gerekli bilgileri bana söylemiş. Ama şu an için iCloud Plus almayacağım. iCloud anahtar zinciri sayesinde parolalarınızı güvenli bir şekilde iCloud'un serverları içerisinde tutabilirsiniz. Ses kayıtlarını ben paylaşmayı tercih etmiyorum. Ekranım normal olsun ve iPhone'a hoş geldiniz dedikten sonra Welcome to iPhone SE ister 2022 deyin, isterseniz de iPhone SE 3 deyin. Şimdi bu telefonun olayı ne? Furkan bana bunu bir anlat. Tamam, bu telefonu kurduk diyorsanız ben olayından bahsedeyim. Arkadaşlar bu telefon yurt dışında 429 dolara satılıyor ki gayet uygun fiyatlı. Bizim ülkemizde de 11.000 TL'ye satılıyor. Şimdi 11.000 TL aklınızda uygun fiyatlı olmayabilir. Benim de aklımda uygun fiyatlı değil. Ancak iPhone 13 satın almak istediğinizde bu telefonla aynı güce sahip telefonu 18.000 19.000 liraya satın alıyorsunuz. Ama bu telefon ekranı küçük olduğu için, Face ID gibi özelliklere sahip olmadığı için direkt olarak 11.000 TL'den satın almak mümkün. Peki bu telefon güçsüz mü? Hayır. Şuradaki telefona bakmış olduğunuz zaman bu telefon içerisinde Apple A15 Bionic bulunuyor. Yani şu telefonla bu telefonun gücü neredeyse aynı, hatta aynılar. Çünkü aynı işlemciyi kullanıyorlar. Bu telefon nasıl ki 30 bin lira da olsa 10 bin liralık bu telefonla aynı güce sahip. İşte bu telefon bundan dolayı merak ediliyordu. Ayrıca şunu söylemek istiyorum. Bu telefonla beraber gelen işlemci sayesinde yapay zeka nimetlerini kullanabiliyorsunuz. Mesela HDR4'ü kullanabilmek mümkün. Güneşin karşısındaki bir insanı çekerken hem güneşin parlaklığı hem de karşınızdaki insanın daha yüzünün aydınlık çıkması bu telefon içerisindeki yapay zeka ile de loş ortamda çekilen fotoğrafların daha da iyileştirilmesi Deep Fusion bu telefonun kamerası ve tabii ki işlemciyle beraber gerçekleştirilebiliyor. Şimdi konu şu.
Furkan, ekran küçük demiştin, biraz bilgi verebilir misin diyebilirsiniz. Hemen veriyorum. Şimdi buradaki ekrana bakmış olduğumuz zaman 750'ye 1334 piksel çözünürlüğünü görebiliyoruz. Yani öyle piksel çok ahım şahım yüksek değil ama zaten ekran küçük olduğu için herhangi bir sıkıntı yaşatmıyor ve buradaki PPI değeri de 326 PPI değeri olarak karşımıza çıkıyor. Mesela hemen şurada bir ekran ayarlarına girelim. Bize çok da fazla bir ekran ayarı sunmuyor ama ben hemen burada otomatik kilidi asla olarak değiştireceğim. Görmüş olduğunuz gibi ekran ayarları bu şekilde. Şimdi gelelim diğer konuya. Telefonun çözünürlüğünden sonra verebileceğim bir diğer detay da paneli. IPS LCD ekranlı bir panel var ve 625 nit parlaklığa kadar çıkabiliyor. İşte farklar yine buralardan doğuyor. Bu telefonun niti bu telefon neredeyse iki katı fazla. Yani daha fazla parlaklık verebiliyor ya da panel renkleri daha iyi bir şekilde gösterirken bu telefon IPS LCD bir panel kullandığı için renkler konusunda bir tık daha başarısız ve parlaklık konusunda güneş altında sizleri biraz daha üzebilir. Ama o telefon 30 bin lira, iPhone 3 18 bin lira, bu telefon 11 bin lira olduğunu unutmamanız gerekiyor. Ben şunu söyleyeyim sizlere. Eğer ekran konusunda bu ekran bana her türlü yeter diyorsanız gerçekten büyük bir nimet olduğunu söyleyeyim. Bu arada hemen sizlerle beraber Touch ID'yi de bir denemek istiyorum. Basıyorum, açıldı. Tekrar bir basacağım. Görmüş olduğunuz gibi Face ID yok ama direkt olarak böyle bastığınızda hızlı bir şekilde açabiliyorsunuz. Ayrıca burası bir tuş değil, titreşimle beraber size tuş hissiyatı verebilen harika bir yapı. Onun da bilgisini vereyim. Gelelim kamera kısmına. Şimdi şöyle hemen biraz parmak izi olmuş ama yakınlaştırıp göstermek istiyorum. Hatta belki birkaç detay koyarım. Bakın tek bir kameramız var. Buradaki tek kamera ana kameramız. Yani geniş açılı kameralar, makro kameralarımız yok. Ama Apple'ın hem yapay zeka hem de kendi nimetlerinden faydalanabilen bir kamera. Şimdi teknik detayına baktığınızda kameranın 12 megapiksel çözünürlüğünde olduğunu görebilmek mümkün. f1.8 diyafram var ve 4K 60 FPS videoları OIS desteğiyle beraber çekebiliyor. Yani Full HD değil, 4K 30 değil, hem 4K 60 videoları bizim Apple kalitesinde çekebilen bir kameramız var. Aynı zamanda da OIS desteği var. Yani siz video çekerken elinizi sallasanız bile bu telefon onu biraz daha yumuşatabiliyor ve daha az sarsıntısız videoları çekebilmeyi mümkün hale getiriyor. Ayrıca bir diğer konu da tabii ki ön kamera. Ön kamera 7 megapiksel çözünürlüğünde. Hemen şöyle açayım sizlere kameraları. Görmüş olduğunuz gibi hemen gerekli izinleri benden istiyor. Ve buradaki ön kamerada 7 megapiksel çözünürlüğünde f2.2 diyaframa sahip ama kötü bir özelliği var. O Full HD video çekiyor. Onu sizlere söylemiş olayım. İşin güzel tarafı telefon yeni olduğu için şurada mesela stiller özelliğini görebiliyorsunuz. Bu stiller özelliği iPhone 3 ile beraber hayatımıza gelmişti. Bu telefonda da bu yenilikçi özelliği görebilmek mümkün. Telefonla beraber video çekebiliyorsunuz. Mesela hemen bakın 4K 60 ayarlıyorum. Ön tarafa geçince görmüş olduğunuz gibi HD var. Yani sadece Full HD fotoğraflar çekebiliyor. Hatta hemen burada ön kamerayla ben ilk portremi de çekmek istiyorum. Sizinle şöyle seçtim. Şöyle ama ön kamerayı da bir silelim tabii, biraz kirlenmiş. Hemen şöyle çek.
İlk fotoğrafı sizlerle beraber çekmiş olduk. Benim yorumum şu: eğer uygun fiyatlı bir telefon arıyorsanız, ekran büyüklüğü sizin için de sıkıntı değilse şöyle söyleyeyim. Geniş açılı kameranın olmaması büyük bir eksiklik. Ancak bu kameranın sizleri mutsuz edeceğini düşünmüyorum. Hani başarılı fotoğraflar çekecektir ama sadece geceleri böyle bir tık gece fotoğrafı modu özelliği olmadığı için üzebilir. Ben ne yapayım? Şimdi sizlerle beraber şöyle bir detaya girmek istiyorum. Sizlerle hemen bir fotoğraf turuna çıkalım. Ofis içerisinde fotoğrafları çekelim. Dışarısı biraz karanlık olmuş olabilir. Ardından da yorumlar kısmına yazın. Apple'ın en yeni ve en güçlü, en uygun fiyatlı telefonu ne yapar, nasıl fotoğraf çeker, yorumlarda buluşalım. Bu telefonu herhangi bir şekilde yorabileceğinizi, uygulama açıp kapatırken onu işte mutsuz edebileceğinizi, herhangi bir şekilde oyun oynarken onu yorabileceğinizi düşünmüyorum. Apple Store'a girersiniz. Burada istediğiniz uygulamaları indirebilirsiniz. Hatta hemen sizlerle beraber ne yapalım? Bir PUBG indirmeye başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi PUBG Mobile'ı indireceğim. Hatta şöyle yapayım. Takılma, kasma, donma var mı diye kesinlikle merak edenler olacaktır. Gelin bir de ona kısaca yakından bakalım.
Artık son detaylara geliyorum. Telefon uygun fiyatlı diye bağlantı kısmından Apple kısıyor mu? Hayır. Wi-Fi 6'ya sahibiz. Telefon uygun fiyatlı diye batarya konusunda bir sıkıntı yaşıyor muyuz? Şöyle söyleyeyim. Telefon içerisindeki batarya biraz küçük. Yani 2018 mAh büyüklüğünde bir batarya var. Bu gerçekten küçük bir büyüklük ama telefon zaten işlemcinin verimliliğini çok iyi bir şekilde kullanabiliyor. Telefon zaten hani küçük bir ekranlı ama yine de merak edenler olacaksa diye söylüyorum. Bir önceki nesle göre 2 saat daha uzun pil ömürlü. Hani size akşama kadar kolayca yeter demek benim için şu an cesaretli bir söz olur. Çünkü daha deneyemedim ama tabii ki uzun kullanım testi ve incelemelerde bunun gibi soruların da cevaplarına yakından bakmış oluruz. Sizlerle beraber telefonu kutusundan çıkarttık ve ilk detaylara yakından baktık. İnceleme videosu gelene kadar merak ettiklerinizi lütfen yorumlara yazın. İnceleme videosunda veya uzun kullanım videosunda sizlere ben bu soruların cevaplarını vermiş olayım. Ben şunu merak ediyorum. Bu telefonu satın alır mıydınız, almaz mıydınız? Bu telefon sizlere uygun mu değil mi? Şöyle düşünün. Eğer küçük ekranlı bir telefona okeyseniz ben yeni nesil bir iPhone'u, en güçlü telefonu, en güncel yazılımı kullanmak istiyorum, tek kamerayla da kullanıyorum diyorsanız valla bu telefon sizler için harika duruyor. Ön siparişi gidip şimdi verebilirsiniz ama ben olsaydım ShiftDelete.Net'in videosunda beklerdim. Hem abone olup hem de bu videoyu beğenerek bizim hakkımızı verebilirsiniz diye düşünüyorum. Şu anda saat geç oldu ama ben gerçekten çok heyecanlı bir şekilde bu kutuyu arkadaşlarımla beraber açmış oldum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.